Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Arkadaşlar bugün Blender'da template intro nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim ama tam renderlamasını gösteremeyeceğim çünkü bekleyemem. O yüzden sizin yapmanız gerekir. Öncelikle Blender intro yazalım arkadaşlar. Zaten bir sürü çıkıyor. Bir tek şu videoya girelim. Download'da varmış. Şuradan mesela 10.'yu alayım bari. Çok da araştırmam. Hatta ben bunları sevmedim ya. Şunları alayım. 96 diyor. Buradan 96'yı alalım o zaman. 96. 96 yok ki. 96 yok lan. 25. Ya hadi 25'i alalım arkadaşlar. Tamam. 25 alalım arkadaşlar. Buradan 25'in toplam download. Buradan template'ini alalım arkadaşlar, indirelim. Evet. İnmesini bekliyoruz. İnmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Size banner yapabilirim arkadaşlar. İsterseniz Skype adresimi yazarım. Evet arkadaşlar, indi. Bakalım. Bir dakika. Dur bir sakin ol. Evet. Burada template dosyamız burada. Evet. Evet arkadaşlar, şu an şimdi Blender'ımızı açalım. Evet, açıyoruz. Blender. Blender. <clears throat> Hadi lan. Evet arkadaşlar, Blender'ımız açıldı. Şimdi Blend dosyamızı, yani şurada zaten anlamıyorsanız Blend dosyası yazar arkadaşlar. Blend dosyamızı bunun içine atıyoruz arkadaşlar ve buradan şimdi böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu yazıya bir kere tıklayıp bir kere yan tıklayıp arkadaşlar, sonra tab'a basıp buradan siliyoruz ve ben Erdem yazıyorum. Şöyle büyük harfle yazmak istiyorum. Erdem. Evet, tekrar tab'a basarak arkadaşlar bunu kaydedebiliyoruz. Ve tekrar arkadaşlar şimdi name yazısına tekrar tıklıyorum ve tab'a basıyorum. Arkadakini de Erdem yazıyorum arkadaşlar ve tab'a basıyorum. Olmuştur arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar 3D Wheel Full'ü de pardon, çok pardon arkadaşlar. Buradan default'u seçelim arkadaşlar. Ve buradan bunu çekerek arkadaşlar Buradan biraz şeyimizi büyütelim. Ekranımızı büyütelim. Buradaki AVI JPG'yi seçiyoruz arkadaşlar ve sonra şuradan neredeydi o? Bir dakika. Bulmalıyım. Bir dakika. AVI JPG'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, doğru yaptım şu an. FPS neredeydi? FPS'yi bulamadım. Gerek yok zaten, 30 FPS kendiliğinden vardır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sonra buradan şu dosyaya tıklayarak buradan masaüstünü seçebiliriz. Pardon. Tekrar tıklayalım ve buradan desktop'u seçelim. Buradan accept deyince bu artık yani desktop derken masa üstüne kayıt olacaktır arkadaşlar. Buradan render'a tıklayarak buradan videonun süresi arkadaşlar, yani render arkadaşlar 1 saat sürebilir, 2 saat sürebilir veya 3. Arkadaşlar ben bir kere yapmıştım böyle bir intro. 6 saat falan sürüyor arkadaşlar ama bir gün bile sürebilir yani arkadaşlar. Yani bu sizin sabrınıza kalmış bir şey. Eğer internetiniz diyorum, bilgisayarınız iyiyse arkadaşlar kısa sürede renderlayacaktır. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar masa üstüne kaydettiğimiz için masa üstüne video gelecektir. Merak etmeyin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.